Evet, dış kasnaktan tutarak oradan bastırmaya çalıştı. Olmadı.
Evet.
Oyunu kombinasyonu yenileyerek bu sefer tek olarak bastırdı Cengizhan Şimşek.
Teşekkürler yönetmenim. Oradan iç kazığı bulmaya çalışıyor Ali Gürbüz. Gizleyerek dış kasnağı da bulmaya çalışıyor. Tekrar paçayı buldu Ali Gürbüz. Hareketli dakikaları yaşıyoruz Serik Çandır Er Meydanı'nda.
Alkış istiyorum, alkış, alkış, alkış.
Güreş belki puanlamadan önce bitirecek gibi.
Evet, büyük orta pehlivan arenası
Ne diyorsunuz Tahir abi?
Evet, iki tarafta güreşi
töreni. Büyük ortada dereceli pehlivanlar
sırt aşağı yenmek için elinden gelen
Evet.
madalyalarınızı almak üzere.
mücadeleyi gösteriyor Cengizhan Şimşek de, Ali Gürbüz de. O yüzden kafalarındaki planlama puanlamada kalsın kazanayım yok şu anda diye düşünüyorum. Ama sürece bakacağız. Tabii ki üstünlük sağlayamazlarsa mecbur puanlamaya gidecek ama bekleyen bir güreşçi yok ortada.
Çok güzel bir koltuk altı. Bastırdı Ali Gürbüz Cengizhan Şimşek'i. Az önce bastıran Cengizhan Şimşek'ti. Şimdi Ali Gürbüz. Sol elle tam dış gazı oturttu. Tam kavradı. Dikişleri buluyor.
Evet, büyük ortada derece pehlivanlar lütfen kürsülere gelirseniz.
Sarmaya dolandı oradan. Künde pozisyonuna geçmek istiyor. Bir kılçık denemesi olur mu?
Büyük ortalar ve baş altı üçüncüleri ve
Her an bir künde kılçık gelebilir. Öyle hissediyorum.
Sarmayı fazla ayağı içeri soktu Ali Gürbüz.
finalisti.
Bu pozisyonda künde atarsa kılçık yiyebilir.
Evet.
Lütfen
Çok güzel söylediniz. Çok fazla ayağını oradan dış kazıktan yaydı rakibini. Paçayla destek alarak
büyük orta boyunda üçüncü Aslı Nesli serimizin öz evladı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Pehlivanı.
yaydı rakibi Cengizhan Şimşek'i Ali Gürbüz. Oradan dış kazıktan açmaya çalışıyor. Ayaklarını kilitlemiş bir vaziyette Cengizhan Şimşek.
Nail Söyler Serik Gündüköy'ü. Alkış yapalım Nail Pehlivan'a.
Ki ayaklarını açmak istemiyor. Sarma kle denemesine fırsat vermeden toparlandı Cengizhan Şimşek.
Evet, yine üçüncü ve Güzel Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Rıdvan Güzel'in pehlivanı.
Kırkpınar davul zurna ekibi de hızlandı. Hızlı tempoyla destek veriyor.
Yusuf Bulut Kahramanmaraş üçüncü.
Bir künde denemesi.
Evet.
Oradan künde kılçık.
İkinci
Çok riskli oyunlar deniyor ama Ali Gürbüz'ün sevdiği bir oyun.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Oytun Boz'un pehlivanı.
Her an bir künde kılçık gelebilir sevgili seyirciler. Orada bir açılma var mı?
Yine bugün burada
Bir tehlikeli. Hemen tekrarını ekrana getirelim.
İzzetoğulları.
Ama
Muhtemelen.